Şimdi orta alanda Hakan Barış. Hakan güzel verdi. Tahir Babaoğlu. Babaoğlu vurdu ve gol. Tahir affetmedi. Güzel bir gol. Tahir Babaoğlu attı. Bu hafta da boş geçmedi. Güzel bir vuruş ve bir sıfır öne geçiyor Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübümüz. Tahir Babaoğlu affetmedi. Rakibinin şimdi Batuhan Süer. Batuhan orta yaptı. Ceza sahasına bir vuruş ve gol. Güzel bir gol ve gol. Tahir Babaoğlu attı. Tahir Babaoğlu ve fark ikiye yükseliyor. Henüz altıncı dakika. Alagöz Holding Iğdır Futbol takımımız Tahir'in golüyle farkı ikiye yükseltiyor. Mehmet, Mehmet, Mehmet takım arkadaşını gördü. Bir orta yapıyor. Şimdi Tahir Babaoğlu. Tahir ve gol. Tahir attı ve hat-trick yaptı. Tahir Babaoğlu farkı üçe yükseltti. Evet, Tahir Babaoğlu attı. Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübümüz farkı üçe yükseltti. Tahir kendisinin üçüncü, takımının üçüncü golünü bugün attı. Şimdi sol tarafı Çağatay bir orta yaptı. Ömer Faruk Sezgin, Mustafa ve gol! Gol gol! Müthiş bir gol. Ömer Faruk pası verdi ve güzel bir asiste Mustafa Yılmaz gol attı.